Kızım herkese kömür madenimize yaz. Öpüyorum, bay bay. Canın sağ olsun Olgun bu arada. Evet.
Abi Rocket League oyna X'te.
Very nice. Ne? Rocketman, Ro Rocket League mi? Yayınlar gerçekten artık shitpost oldu ya. Daft Punk'ın ayrılmasına özel bir şarkı. Neymiş ki?
İnsancıl bir şekilde
Bu ne ya? Abo. PogChamp. Recep geldi. Kızım. Spy Gallery'de öpüp yaz. Teşekkür ederim Spy Gallery. Bye bye. Evet, nice. Bu bilmiyorum, bununla ilgili bir yorumum yok chat.
size konuşma yapıyorum. Siz burada bana kalkıp tersliyorsunuz.
Kusura bakmayın, tamam.
Lütfen.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne?
Taklitman T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yorumlarda
Bu, bu aşırı ciddi bir konu. Bunu not al. Noted.
en çok bahsettiğiniz seri
Nerede? Noted dedi mi lan o emote? Nasıl yazılıyor? Noted. Hah, tamam.
yapacağız. Yani Recep İvedik kılığında bir gün geçirmek. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden ricam burada bulunan Instagram hesabımı takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoya çok yüksek bir like atmayı unutmayın.
Wow.
Bakın çok yüksek diyorum. Herkes bu like atarsa çok güzel olur. Şimdi hazırsanız direkt videomuza başlayalım.
Ve bambaşka bir adam olarak karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. <laughs> Hadi bakalım.
Sen ne zaman geleceksin? Hı hı. Arayacağım ben seni.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hava çok böyle kapalı.
Osuruk sesinin tek uyacağı video bu galiba.
Böyle akasım geldi, buraya geldim. Parka geldim böyle çocuklarla beraber dedim bir sallanayım dedim. Bir de dedim kendime böyle bir eş bulayım dedim, o yüzden geldim.
Hı.
Sizin yanınızda böyle bir oturayım dedim, böyle bir sinerji yaratalım istedim.
Anladım. Anladım.
Ne anladınız?
Tamam. Biraz boşluktasınız sanki.
Çok boşluktayım.
Evet.
otuz sekiz yıldan beri çok boşluktayım. Bir türlü dolmadı o yanım. Hep boşluyum yani, hep.
Anladım.
Sürekli
Kurgu mu? Hadi canım. Ne? Ne? Kurgu mu?
boşluktayım.
Hı hı.
Nopers.
İşte bunu doldurmak için buraya geldim.
Not kurgu.
Hı hı.
Nasılsınız?
Yalnız gerçekten bir tane eksiği var bu videonun.
İyiyim.
Recep.
Dur.
Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Derya ben de.
Nice to meet you diyorum. Çok memnun oldum. Sağ olun. Çok sağ olun.
Heh.
Benim bir işim var.
Ne işiniz var?
Arkadaşımla buluşacağım. Ben şey yapayım.
Nereye?
Kalkayım ben.
Kaşları az yapmış.
Neden?
Benden aldı. Benim kaşlarım da ona gitti.
İşim var çünkü arkadaşımla buluş.
<laughs>
Çalışıyorduk burada, bir sinerji yaratıyorduk birlikte sizinle birlikte.
Sinerji pek olmadı sanki ya.
Enerji mi oldu yani? Ne yaptık yani? Biz sinerjiden başka neye benzedi bu olay? Hanımefendi bakın ben
Hı.
Bu sattı bence bu videoyu.
burada size gelmiş kalkmışım, bu, oturmuşum bu taburaya burada. Sizin yanınızda burada. İnsancıl bir şekilde size konuşma yapıyorum. Siz burada bana kalkıp tersliyorsunuz.
Kusura bakmayın, tamam.
Lütfen. Heh, şu şekilde oldu mu oldu bak. Bu olay oldu mu oldu bak.
Aynen. Aynen.
Kendinize gelin lütfen. Okuyor musun? Kaça gidiyorsun?
Ee, üniversite
Ee, ah ulan ah. Ben gidiyorum yani. Gel lan.
Baba yolculuk nereye ya? Kalmışsın ya.
Ya arkadaşlar kolay gelsin. Ben çok uzaklara gideceğim ya.
Nereye yolculuk?
Vallahi beş yüz altı yüz kilometre fite kadar gideceğim.
Evet.
Eğer beni atarsanız size keyifle eşlik ederim yani bak.
Çok güzel babam, atla sen arabaya.
Adamsınız lan siz. Allah'ınıza kurban lan. Beni boğdu ya. Akıllı sen. Ne yapıyorsun lan sen? Nereden gelmiş bu? Bunun haberi biliyor musun? Nereden geldi? Bak ha. İn aşağıya lan. İn aşağıya lan. Bırak lan motoru. İyi dövdüm ha. <laughs>
Bu videoyu var ya, izleyebilene gitsinler şey alsınlar. Mars'a ilk gidecek insanlar grubunu alsınlar yani. Buna dayanan her şeye dayanır.